Merhaba sevgili gençler. İkinci sınav için tabii ki doğrusal ifadeler ve karar ifadelerinden sorumluyuz. Bu videomuzda da karar ifadeleriyle ilgili örneklerimize başlayalım. Öncelikle örnek ikiden başlayalım. Klavyede girilen yaş değeri on sekizden büyük veya eşitse reşit, aksi halde reşit değil yazan programın algoritmasını ve akış şemasını oluşturunuz yazıyor ikinci örneğimizde. Kullanıcıdan bir yaş girmesini isteyeceğiz. Girdiği yaşı on sekizden büyük ve eşitse şeklinde bir karşılaştırma yapacağız. Bu durum geçerliyse, sağlanıyorsa, doğruysa reşit yazdıracağız. Sağlanmıyorsa, yanlışsa veya değilse reşit değil yazdıracağız. Bunu yapalım Flowgorithm programında. Programımızı açtık. Öncelikle bize bir e, kullanıcının girmiş olduğu yaşı tutan yaş isimli değişken lazım. Değişkenlerimizi önce tanımlıyoruz. Değişkenlerden tanımlamayı seçiyorum. Buradan üzerine çift tıklayarak kullanacağım değişken adını yazıyorum. Tipi tam sayı on sekiz, yirmi, otuz, on beş şeklinde. Sonra kullanıcıdan yaşını girmesini istiyorum. Biraz daha görselliği arttırmak istersek kullanıcıya çift tırnak içerisinde yaşınızı giriniz diye bir mesaj gönderebiliriz. Çalıştırdığında nasıl olacak programı izleyelim beraber. Gördüğünüz gibi yaşınızı giriniz yazdı çıktı olarak. Kullanıcıdan yaşına girmesini isteyeceğiz. Devam ediyorum. Doğrusal bir şekilde ilerlemeye. Girdiği seçiyorum. Kullanıcının klavyeden girdiği yaşı az önce tanımladığımız yas isimli değişkende tutmak istiyorum. Artık yaş isimli değişkende kullanıcının girmiş olduğu yaş bilgisi tutulacak. Bunu görebiliriz. Şuradan değişkenler ve konsolu seçelim. Programı çalıştıralım. Bakın yaş diye bir değişken tanımlaması yapıldı. Kullanıcıdan yaş girmesi isteniyor. Kullanıcı yaşını girince değişkende artık on sekiz değerini görüyoruz. Programlamaya devam edelim.
Karar ifadeleri, yani karşılaştırma yapacağız. Yaş on sekizden büyük veya eşitse şeklinde. Bunun için kontrol bölümünden eğer simgesini seçiyorum. Bir şartım var. Şartım ne? Yaşın on sekizden büyük veya eşit olması. Eğer'in üzerine tıklıyorum. Koşulumu burada yazıyorum. Tuttuğumuz kullanıcının yaşının değişkenin adı yas değişkeni. on sekize eşit veya büyükse diyor. Büyük eşit on sekiz koşulunu yazıyorum. Yaş değeri on sekize eşit veya büyükse, doğruysa bu ifade, koşul geçerliyse ekrana ne yazacaktı? Reşit. Eğer koşul sağlanmıyorsa, yani kullanıcı geldi, yaş olarak on yedi girdi. Yas on yedi tutuyor. on yedi büyük eşit on sekiz mi? Koşul geçerli değil. O zaman yanlışa gidip ekranda görünmesini istediğimiz ifadeyi oluşturacağız. Çıktı yardımıyla. Reşit değil yazsın demişti. Bu şekilde programımızı oluşturduk. Çalıştırıyorum. Yaşınızı girin diyor. on sekiz giriyorum. on sekizi karşılaştırıyor. on sekiz büyük eşit on sekiz mi? Doğru. Doğruysa ekrana çıktı olarak Reşit yaz. Reşit yazdı. Bir daha çalıştırıyorum programı. on yedi yazdım. Gönderdim. on yedi büyük eşit on sekiz mi? Koşul geçerli değil. Yasın tuttuğu değer kullanıcının girmiş olduğu en son on yedi değeriydi. Yanlışa gider ve reşit değil yazar. İkinci örneğimizin Flagorithm'de gösterimi bu şekildeydi. Gelelim birinci örneğe. Klavyeden girilen iki sayıdan büyük olandan küçük olan sayıyı çıkaran programın algoritmasını ve akış şemasını oluşturunuz diyor. Klavyeden iki sayı gireceğiz. Sayılar eşit olmayacak. Büyük olan hangisi ise büyükten küçük sayı çıkarılacak ve ekrana yazdırılacak. Bunun için bize kaç değişken lazım? Klavyeden girilen iki sayı dediği için iki tane sayı değişkenine ihtiyacımız var. Önce değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Tanımlamayı seçiyorum. İki değişkene ihtiyacım var. Sayı bir. Değişken isimlerinde virgül koyarak ikinci sayıyı, yani pardon, ikinci değişkeni de tanımlayabiliriz. Sayı iki şeklinde.
Yine görsellik açısından güzel olması için ekrana mesaj gönderelim. Kullanıcıya diyelim ki birinci sayıyı giriniz mesajını verelim. Kullanıcının girmiş olduğu sayı bir, birinci sayı, sayı bir isimli değişkene aktarılsın. Devam ediyorum. Çıktı yardımıyla. İkinci sayıyı giriniz. Kullanıcının girdiği ikinci sayıyı da girdi komutuyla sayı iki isimli değişkene aktarıyorum. Şimdi koşulumuza bakalım. Koşulumuzda nasıldı? Büyük olandan küçük olan sayıyı çıkaran diyordu. Bir karşılaştırma yapmamız lazım. Onun için şart bloğunu kullanmak gerekiyor. Eğer dedim sayı bir büyük sayı iki ise birinci sayı ikinci sayıdan büyükse ne yapacağız? Sayı birden sayı ikiyi çıkararak yazdıralım. Çıktı diyorum. Burada işlemi direkt yazdırabiliriz. Sayı bir eksi sayı iki diyebiliriz. Değilse, yani sayı bir sayı ikiden büyük değilse, tam tersi ise eşitliği düşünmüyoruz. İki sayının da farklı olarak girdiğini düşünüyoruz. Değilse, yanlışsa bu sefer çıktığımız nasıl olacak? Sayı iki eksi sayı bir olacak. Üçüncü örneğimize devam edelim. Suyun sıcaklığına göre maddenin katı, sıvı ve gaz olma durumunu gösteren programın algoritmasını, akış diyagramını oluşturunuz diyor. Bir not var. Su sıfır derece ve sıfır derecenin altında katı, yüz derece ve üstünde gaz halinde. Bu iki değer arasında ise sıvı halindedir. Yapıyı oluşturalım. Suyun sıcaklığını girmemiz lazım. Kaç değişkene ihtiyaç var? Bir adet. Tanımlamadan sıcaklık, derece gibi değişken isimleri tanımlayabiliriz. Kullanıcıdan bu değeri girmesini isteyelim. Sıcaklık değerini giriniz dedik.
Girilen bu değeri sıcaklık isimli değişkende saklamak için girdiği kullanıyorum. Şimdi geldim karşılaştırmaları yapmaya. sıfır derecenin ve sıfır derecenin altında katı. Nasıl bir şart oluşturacağım? Sıcaklığı nerede tutuyorum? Sıcaklık isimli değişkende. Eğer sıcaklık küçük eşit sıfır, sıfır, burada yazdığı gibi yapıyorum gençler. sıfır ve sıfırın altında ise katı diyor. Bu ifade doğruysa eksi beş, sıfır, eksi on çıktı olarak katı yazacak. yüz derecenin üstünde gaz halindeymiş. Tekrar bir şart oluşturalım. Diyelim ki sıcaklık büyük yüz. yüz derece ve üstünde diyor. O zaman V dediği için büyük eşit karşılaştırma operatörünü kullanıyoruz. Bu doğruysa çıktı olarak gaz yazacak. Bu iki değer arasındaysa, yani sıfır ile yüz arasındaysa, o da şöyle, eğer sıcaklık sıfır dereceden büyük ve sıcaklık küçük yüz. Yani bu aralıkta ne var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada da bakın V ile sınırlandırdık. Sıcaklık doksan dokuza kadar. sıfır ile doksan dokuz arasında olan sıcaklık değerleri. Bu iki değer arasındaysa diyor. Bu doğruysa sıvı yazması gerekiyor. Tabii bunları yapacağız. Çift tırnak içerisinde yazmamız lazım. üç tane farklı eğer kullandık. Çalıştırıyorum. Sıcaklık değerini giriniz diyor. doksan dokuz girdim. Sıvı yazdı. doksan dokuz büyük küçük eşit sıfır mı? Yanlış. Yanlışta herhangi bir şey yok. Devam ediyoruz. doksan dokuz büyük eşit yüz mü? Hayır. Yanlış.
Devam ediyoruz. doksan dokuz sıfırdan büyük mü? Evet. Ve doksan dokuz yüzden küçük mü? Evet. İki şartı da sağlıyor. Doğruya gidiyor ve ekranda sıvı yazıyor. Son diyerek sonlandırıyoruz. Üçüncü örneğimize devam edelim. Suyun sıcaklığına göre maddenin katı, sıvı ve gaz olma durumunu gösteren programın algoritmasını ve akış diyagramını oluşturunuz. Not: su sıfır derece ve sıfır derecenin altında katı, yüz derece ve üstünde gaz halinde, bu iki değer arasında ise sıvı haldedir. Birçok farklı çözüm yolunda ilerleyebiliriz. Direkt burada nottan ilerleyelim. sıfır derece ve sıfır derecenin altında, yani sıfır derecede de katı halde olduğunu bize burada notta vermiş. Bunu yapalım. Suyun sıcaklığına göre sıcaklığının girilmesi gerekiyor. Bunun için girilen değerin tutulacağı bir değişken tanımlanması lazım. Tanımlamayı seçiyorum. Buradan sıcaklık isimli bir değişken oluşturuyorum. Tanımlıyorum. Sonra kullanıcıya çıktı olarak sıcaklık değerini giriniz mesajını veriyorum. Kullanıcının girdiği sıcaklık değerini girdi yardımıyla sıcaklık isimli değişkende tutmak için değişkenin adını buraya yazıyorum. Tanımlamış olduğumuz değişken ismini yazıyorum. Geldik şimdi, eğer bu sıcaklık değeri sıfıra eşit veya sıfırdan küçükse, altındaysa katı. Şartımızı oluşturalım. Sıcaklık küçük eşit sıfır ise, sıfıra eşit ya da sıfırdan küçük ise. Bu şart geçerli ise çıktı olarak su katı haldedir yazması gerekir. yüz derece ve üstünde gaz halinde diyor. Yanlışa geliyorum. Şartımı seçiyorum. yüz derece ve üstünde sıcaklık büyük eşit yüz dedim. Niye eşit kullandık? Çünkü bir önceki maddede de geçerliydi, koşulda da geçerliydi. sıfır derece ve sıfır derecenin altında. Orada eşittir dedik. sıfır derecede dahil anlamında. yüz ve üstünde gaz halinde yazıyor burada. yüz ve üstünde yüz bir, yüz iki, yüz üç ve yüz. yüz de dahil olduğu için eşittir'i kullandık. Bu koşul geçerli ise gaz halinde, Bu iki değer arasında ise sıvı haldedir. Bunu yazmaya gerek var mı? Bunu yazmaya gerek olmayabilir. Bu iki değer arasında ise diyor. Yani sıcaklık sıfırın altında değil, sıfır ve altında değil, yüz ve üstünde değil. O zaman iki değer arası dediğimiz ne oluyor? birden doksan dokuza kadar değerler oluyor. Geldik. Sıcaklık değerini seksen girdik. seksen küçük eşit sıfır mı? Yani yapı şöyle oldu gençler. seksen küçük eşit sıfır mı? Koşul doğru mu? Değil. Yanlışa devam ediyor. Bir koşulumuz daha var. seksen büyük eşit yüz. Bu koşulu sağlıyor mu? seksen yüze eşit veya yüzden büyük değil. O zaman yanlışa gidip burada bir şey yazdırmamız lazım. Yazdıracağımız şey ne? Sıvı haldedir diyor. O zaman oluyor. Deneyelim. Bir yazalım. Tekrar sıfırlıyorum. Şöyle. bir diyorum. bir küçük eşit sıfır mı? Koşul geçerli mi? Değil. Yanlışa devam ediyor. bir büyük eşit yüz mü? Değil. Yanlışa geleceğiz ve çıktı olarak burada sıvı yazdıracağız. bir ile doksan dokuz arasında, yani bu iki değer arasında, hatta sıfır ile yüz arasında, sıfır ile yüz dahil değil, tüm değerler için suyun hali sıvıdır. Onu yazmamız lazım. Çıktımı seçiyorum ve buraya sıvı diye yazıyorum. Programı çalıştırıyorum. yüz iki girdim. Gaz dedi. yüz iki küçük eşit sıfır mı? Yanlış. yüz iki büyük eşit yüz mü? Evet, doğru. O zaman çıktı olarak gaz yazdı. Tekrar çalıştırıyorum. Eksi sekiz giriyorum. Eksi sekiz küçük eşit sıfır mı? Doğru. Çıktı olarak katı yazacak. Yazdı. Çalıştırıyorum. sıfır ile yüz arasında bir değer giriyorum. yirmi beş girdim. yirmi beş küçük eşit sıfır mı? Hayır. yirmi beş büyük eşit sıfır mı? Hayır. O zaman yanlış yanlış yolu takip edecek. Sıvı yazacak ve program sonlanacak.